Değerli kardeşlerim, ilimizin seçkin ailesinden Hamza Dede'nin acılı gününde bulunuyoruz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz muhakkak. Hazreti İmam Ali'ye sordular, ya Ali, ölüm sana uzak mı? Ben her an kendimi ölü bilirim buyurdu. Demek ki hiçbirimize uzak değil. Öyleyse tedbirli olmamız lazım. Değerli kardeşlerim, Halil İbrahim Peygamber Ezrail'le dost oluyor. Hacer Anne'ye de müjde veriyor, artık bize soru sormayacaklar, cehennem ateşi görmeyeceğiz. Halil İbrahim Peygamber geçip gidiyor. Bir gün ani geliyor Halil İbrahim Peygamber. Ezrail mübarek de Ezrail donunda tabi dost olarak geliyor. Dostum hoş geldin. Hayır mı, niye geldin? Ya Halil, günün tamam. E dost dostun canını alır mı? Ya Halil, dost dosttan canını esirger mi? Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz. Değerli kardeşlerim, acımız çok büyük, çok büyük. Hepimiz dua ediyoruz. Ya Rabbi anasına babasına sağlık, mutluluk ver Ya Rabbi. Sabır ihsan eyle Ya Rabbi. Sözü fazla uzatmadan şöyle diyorum. Değerli kardeşlerim, cenaze sahibi adına Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızı ve tüm ziyaretçilerin hizmetlerini Cenab-ı Allah dergah izzetinde kabul eylesin diyor. İnşallah.
Seçkin ailenin evladı İbrahim Özyıldırım Allah'ın emriyle kurban gitti. Cümleten komşuluk hakkını helal eder misin? Helal olsun. Cümleten Allah razı olsun der misin? Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Cümleten razı mısınız? Razı. Allahu Ekber. Allah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza-i Lillah için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Buyurun. Buyurun gelin. Buyurun.
Mesajları okumak.